Hocam. Ben mezarına gidemedim. Eski günlerdeki gibi evine geldim. Sen olsaydın beni durdururdun biliyorum. Ama ne çektiğimi de bilen bir sen vardın. Bunları yaşamama sebep olanlar üç kişiydi. Demiray gitti. Oldu iki.
Baba, hamsi aldım. Vallahi hava buz yağlanmıştır namussuzlara.
Misafirimize yetecek kadar almışsındır inşallah.
Evimde ne aradığını sorabilir miyim?
Ela Hanım geldi, kendini bana tanıttı.
Ne sebeple baba?
Bize biraz müsaade eder misin? Şu git balıklarla uğraş sen. Ela Hanım belki yemeğe de kalacak. Yani fırına mırına attı.
Konuyu bilmesinde benim için bir sakınca yok yani. Siz nasıl uygun görürseniz.
Hadi Mert hadi ya.
Baba, baba, baba.
Yüksel yani bizim oğlanın amiridir.
Yani işte neyse ya, yaş ilerledikçe yani...
Siz emekli olduktan sonra Yüksel Amir kadını salıyor.
Yani kadını kayırdı mı demek istiyorsunuz? Yüksel böyle bir şey yapmaz. Ben onu tanırım. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Bu konu neden şimdi açıldı?
Yüksel Amir kadını kayırdı demek istemiyorum. Ortaya bir adam çıkıyor. Kadının suçunu üstleniyor. Ki durumla da hiçbir alakası yok belli ki. Yüksel Amir davanın üstüne gitmiyor. Ki delil de var.
Yani bu ifadeyle işi bağlıyorsunuz.
Aynen.
Peki neden şimdi? Neyin peşinde gidiyorsunuz Ela Hanım?
Yüksel Amir'le Fişek Ekrem arasında bir bağlantı buldum.
Ne gibi?
Bu kadının ortak noktaları. Yani bu kadının suçunu üstlenen adam Fişek Ekrem'in adamı. E'si belli ki bu kadın Yüksel Amir için önem taşıyor. Yani hala görüşüyor olabilirler. Bu durumda da bu kadın üstünden Ekrem Yüksel Amir'e ulaşabilir.
Adı neydi bunun?
Banu. Abiye'de bir gazinoda çalışıyor. Siz bir şey biliyorsunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.